Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma tekrar. Bugünkü videomuzda biliyorsunuz HB çanta gelecekti. Dünkü videoda söylemiştim. Eski HB çantalar 10 santimde aşağı doğru. Küçük kalıyordu, yetmiyordu. Ufaktı. Mini HB çanta diye geçiyor zaten. Yenilerini sipariş verdik. Tex marka. Forge GT, yani Forge GT üretiyor bunu. Tex marka. 1060 lira arkadaşlar. N11'de var şu anda. Boyutları oldukça ideal. Şurası önemliydi benim için. 15 santim. Çünkü trafikte gittiğin zaman çok çıkıntı olmazsa burada aralardan geçebiliyorsun. İşe yarayacak şekilde en güzel uygun santimetre olan buydu boyut olarak. Buradan burası 22 santim. Buradan burası 15 santim. Buradan burası 40 santim. 21 litre bu, 21 litre bu. Toplam 42 litre alıyor arkadaşlar. Montajını yapacağız bugün. Ürünü belki almak isteyen arkadaşlarınız olursa tanıtayım. Zaten şu an piyasanın en uygunu ve en kalitelisi arkadaşlar. Her zaman fiyat performans ürünleri alıyorum biliyorsunuz. Şu şekilde ışığı yakayım. İçinde her yerinde plastik var arkadaşlar. Karşısı plastik, altı plastik. Yanları da plastik sert tabaka koymuşlar. Eğilmesin bükülmesin diye. Su geçirmez ama artı olarak yanında bir de şey gönderiyorlar. Yağmurluğunu gönderiyorlar arkadaşlar. Uzun seyahatlere çıktığınız zaman yağmurluğunu takıyorsunuz. İkisinde de var. 1570 lira, 1800 lira her yerde. 1060 liraya düşürmüş bir tane arkadaş. İşte adam N11'de. Nasiplendik aldık. Bakalım montajını yapacağım. Sağlam olması için montajını şu şekilde yapacağım arkadaşlar. Şunu koyayım şuraya. Göstereyim yine nasıl yapacağımı söyleyeyim. Reflektörleri de var bu arada. Buradan buraya çekmeyeceğim arkadaşlar. Ben bunu da şu koltuğun kasasını komple çıkaracağım. İçten şaseye bağlayacağım arkadaşlar. Bunu sökeceğim şimdi. Yaptıkça arkadaşlar video çekip göstereceğim. Devam edelim. Evet arkadaşlar, akü başlığımızı söktük. Akünün kapağını. Sonra koltuğu komple söktük. Çıkardık. Sağdaki HB'yi söktüm önce.
Buradaki önce heybeyi söktüm. Şimdi buraya takıp o karşılıklı gelen bağcıkları da şurada şaselere bağlayacağım arkadaşlar. Çünkü çalınmaya karşı dayanıklı olsun. Çektim mi çıkmasın. Sağlam bir şey yapmayı deneyeceğim. Yaptıkça anlatırım arkadaşlar. Arkadaşlar daha önce modifiye yaptığım ve çok sevdiğim şu balık sırtlarını, şunları, şu ikisini sökmek zorunda kalacağım şimdi. Üzülerek sökeceğim onları. Çünkü HB çanta buraya geldiği zaman o balık sırtı yüzünden havada kalıyor, görüyorsunuz. Yapışmıyor tam. Mecbur onu sökeceğiz arkadaşlar. O şekilde takacağım. Arkadaşlar devam ediyorum. Şimdi iki seçenek vardı. Bir aşağıda oluyordu. Burada oluyordu. Şu bombe var ya, şurada bombe olduğu için çıkık kalıyor. Aşağıda olduğu zaman çok alçak oluyordu. Yukarı kalkınca da bak boşluk oluyor şurada. Şurada boşluk oluyor bak. Önden de göstereyim. Değil mi bak? Şu boşluğu sevmiyorum. Orada boşluk oluyor. Ben ne yapacağım şimdi? Onu motora yapıştırmak için küçük bir delik attım. Küçük bir delik attım. Buradan da böyle kelepçe tutturdum. Şimdi o boşluğu böyle buradan böyle şaseyi görünmez ip çekeceğim. Gerdireceğim. O boşluk böyle kapanacak. Yapıştıracağım bunu bak. Makineye yapıştıracağım arkadaşlar. Devam ediyorum. Arkadaşlar vallahi bir saattir uğraşıyorum. O kadar oyaladı ki. Niye oyaladı? Dediğim gibi motorun şurası üçgen, şöyle. Üçgen olduğu için boşluklar kalıyor, havada kalıyor. Ben de sevmiyorum öyle. Küçük delik açtım. Kelepçeyle buralara kelepçeledim. Gerdirdim iki taraflı. Çünkü buraya da şimdi koltuk gelecek ya. Buradan karşıya geçiremiyorum şeyleri, halatları. Çünkü koltuk oturmaz. Şuralardan görüyor musun bak. Kelepçelerle oralarda geçirdim, geçirdim, komple sıktım. Karşılıklı. Şaseye bağladım arkadaşlar. Önden gerdirdim. Arkadan ayarladım. Aynı hizada olması için yükseğe kaldırdım. Şuralar havadaydı. Şuraları delip şöyle bastırdım, içeriden çektirdim, kastırdım. Yani bir şekilde uğraştık uğraştık. Yaptık arkadaşlar. Şimdi toplayayım motoru. Güzel durdu ama. Trafikte de sorun çıkarmayacak. Bilerek çok gerdirdim, yapıştırdım ki trafikte rahat geçebileyim. Şunun hizası, şu çıkıntının hizası şöyle şuraya kadar. Yani şu kadar. Yaklaşık bir karış ayarlayacağım trafikte aralardan geçerken. Alışırız ona zamanla. Ama tatlı duracağına inanıyorum. Şimdi koltuğu falan bir toplayayım. Bir bakalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çok şükür bitti. 1,5 saat uğraştırdı. Yani bir heybe çanta bu kadar uğraştırır mı diyenleriniz olabilir. Ama uğraştırır. Niye uğraştırır? Çünkü Daelim'in orası üçgen arkadaşlar. Havada kalıyordu. Yani bir X-Max olsa dümdüz oturuyor. X-Max da havada kalmıyor. Ama Daelim'de havada kalıyordu. O yüzden gerdirdim. Çantada küçük delik açtım. İşte kelepçeledim. Bir şekilde uğraştım. Şaselere bağladım. Çok sağlam oldu. Çok da güzel oldu. Şimdi rahatça arkadaşlar. Dur şuradan da çekeyim. Rahatça bol bol atacağız şimdi malzemelerimizi. Güzel seyahate de çıkılır. Ötekisi çok küçüktü arkadaşlar. Yani pompamı bile yanımda taşıyamıyordum. Ürün çok kaliteli zaten. Yağmurlukları da var. Yağmur yağarsa, yoğun yağmurlarda çok güzel şekilde yağmurluğu da var. Dolduracağız arkadaşlar. Burayı doldurmam. Şurası da yer var. Orayı doldurmam. Buraları doldururum. Bayağı bir yer kalır. Bu videomuzda da heybe çanta taktık yine. Değiştirdik küçükleri. Takipte kalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Tex marka. Tex 83. Almak isteyenler varsa Google'a yazsın. Şu an zaten 1800-1560'tan aşağı yok. Tex 83 modeli körüksüz model. Bilerek körüksüz aldım. Çünkü körüklüler buraya kadar geliyor. Trafikte hiç ilerleyemiyor. Ben en minimal ve en kullanışlı boyunu buldum. N11'de bir kişi satıyor şu anda. 1060 liraya. Diğer firmalarda da bir iki satan var. Bu model çünkü biraz 2-3 yıl önceki model. Bunu bulmak zor yani, 1500-1800 gitgide pahalanıyor. Bu model de bitmek üzere zaten arkadaşlar. Almak isteyen varsa Tex 83 modeli yazsın. 1060 liraya N11'den alın. Güzelce takın. Trafikte de şimdi bana çok şey yapmayacak. Çünkü bayağı çektirdim. Bak görüyor musun? Hemen hemen aynı hizaya getirdim şeyle, kafayla. Trafikte bana çok engel olmayacak. Gayet de büyük. Arkadan da göstereyim. Arkadan da hizaladım. Seyahate hazır arkadaşlar motorumuz. Tekerinize taş değmesin. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.